Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün çekimde ve çekimden birçok kamera arkası paylaşımlar geldi. Tabii ki ben de hepsini sizlere iletiyorum. İşte sizler için Kerem Bursin'in bugünkü reklam çekiminden olan en güzel, en özel kareler. Eğer sizler de Kerem Bursin ve Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.